Değerlendirmeler yapılabilir. Burada hem belediye başkanı
Verici büyük bir haz duyuyorum. Ben de kısaca dergimizin çıkarma amacı ve bu toplantıyı düzenlememizin maksatından bahsetmek isterim. Tabii biz icra makamları gibi değiliz. Seydişehir'de güzel şeyler oluyor. Siyasilerimiz çalışıyor. Belediye hizmetlerimiz güzel. Bir hızlı tren meselemiz var. O halloldu, bizi sevindirdi. Tünel çalışmaları devam ediyor. Tabii bir rahmetli Süleyman Demirel'i fabrika için ziyaret etmiştik, röportaj yapmak için. O bize dedi ki ya biz 64 yılında oranın temelini zor şartlarda attık. O zaman oranın ahalisi fakirdi. İnşallah ne alemde diye merak etti. Fabrikada da güzel şeyler oluyor. Organizasyon, modernizasyon, beklenen modernizasyonları, yenilikleri yapıldı. Üretim yapıyor, çalışıyor. Ve bunun yanı sıra tabii Seydişehir denince alüminyum marka oluyor. Biraz alüminyumdan fazla bahsetmek
Mevcut. Türkiye'nin en iyi arazilerine sahip olan bir bölgedeyiz. Sulama neredeyse artık bugün dağ köylerimizde bile göletlerimiz, kapalı sistem sulamalarımız tamamlandı. Hiçbir sıkıntımız yok. Turizm noktasında gerçekten mükemmeliz. Yani yok yok olan bir saatte denize ulaşabildiğimiz, birkaç saatte başkente ulaşabildiğimiz stratejik bir noktadayız. Birçok yerle değerlendirdiğimizde de ben sosyal yapı olarak, kültürel yapı olarak Seydişehir gerçekten üst sınıf, birinci sınıf olan bir ilçe. Birliktelik noktası teşekkür ediyorum. Zirai noktada gelişerek devam ediyoruz dedik. Sanayi noktasında burada sanayicilerimiz de karşımızda olduğu için Hakkı Bey de bu noktaya girdi. Birkaç cümle söylemeyi artık borç biliyorum. Geldiğimiz aylardan beri artık organize sanayi bölgesinin güçlenmesi noktasında çalışıyoruz. Kaymakamımızla beraber de bununla ilgili İstanbul'a gittik. Mehmet Cengiz Bey'le görüştük. En son gelinen nokta, ben doğalgazı getiririm. Madem sanayicileriniz yatırım yapacaksa inşaatlarına başlasınlar.
Onlar fabrikalarını tamamlayıp düğmeye basmadan biz doğalgazlarını hazır etmiş olacağız. Bu söylediğim bir kanun demişti değil mi kaymakam? Buradan biz sanayicilerimize duyuruyoruz. Özellikle.
Katılımı dedi, ikinci yılı dedi. Belki 3 olur, 4 olur. Nasip etmiş. Seydişehir'de genel anlamda altyapıyla ilgili eğitim olsun, sağlık olsun çözülmek üzere veya çözülmüş. Bizlere de bunun üzerine bir arının hani üzerine bir balın üzerine bir şey sürüyor ya, kapatıyor. Biz de inşallah o şekilde arının son yaptığı gibi bir müdahalelerle kapatırız.
Döndüğü zaman böyle bozulan bilgisayarı açıp kapatma gibi, işte programları aksayan telefonu açıp kapatma gibi bir şey oluyor. Yani başa bir dönüyor insan. O açıdan gerçekten arınıyorum. Ağrılarımı hissetmiyorum. Normalde sırtım ağrıyor, ayaklarım ağrıyor, beynim ağrıyor yani. Ama buraya bugün geldim ya, sanki böyle 10 yaşında, 12 yaşında Seydişehir'e Mahmut Esat Ortaokulu'na ilk geldiğim günlerdeki coşkuyu, çocukluğu ve safiyeti hissediyorum aranızda. Bu açıdan da çok teşekkür ederim. Yani adamlar geldiler, bir diz çöktürdüler. Koskoca bir imparatorluğu tarumar ettiler. Bizi Anadolu coğrafyasına hapsettiler. O dönemin konjonktürel şartları artı milletimizin dik duruşu, bağımsız ve özgürlükçü yapısı işgali o dönem sonuçlandırmıştı. Konjonktürel şartlar diyorum, yani İngiltere'nin özellikle İstanbul'u ve Anadolu topraklarını terk edip gitmesinin altında Hint Müslümanlarının, o zaman Pakistan'la birleşikti, ayaklanması çok önemlidir. Hilafete yapılan saldırı karşısında Hindistan'ı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyaydı İngiltere ve Yunanistan'ı Türkiye'nin başına musallat ederek dönemin padişahını ve halifesini gemiyle alıp gittiler. Yani başlangıçtaki maksatları hasıl olmuştu. Bunu da ilerleyen yüzyıllık bir sürece yaymışlardı. Lozan'da bu çerçeveli bir anlaşma yaptılar ve bizi geçici olarak rahat bıraktılar. Ama şu dönem tekrar o hesapların, tamamlanmamış o hesapların görülmeye çalışıldığı dönemdir. Yok etme dönemidir. Eskiden adamlar ne yapıyorlardı? Bir müstemleke ülkeler zinciri yaratmışlardı. Buna kolonizasyon diyorlar. Önce gittiler, işgal ettiler. Kendilerine yakın yöneticileri iktidara getirdiler. Daha sonra kendi getirdikleri yöneticilere karşı muhalefeti organize ettiler.
Her iki tarafı da onlar yönetiyor bakın. Çok önemli. Biri biriyle çatışır halde bıraktılar ve çektiler geldiler. Şu anda orada orduları yok, askerleri yok. Afrika'da, Asya'da, çeşitli ülkelerde. Ama onlar adına biri biriyle savaşan hem iktidar var hem muhalefet var. Ve bu iktidarı da muhalefeti de finanse eden büyük karteller var. Sermaye şirketleri var. Bunlar vasıtasıyla tüm dünyayı yönetiyorlar. İşte Türkiye bu zinciri kırma çabası içerisinde olan bir ülkedir. Bizde de bunu yapıyorlardı. İstedikleri zaman bir defa hiçbir zaman tek parti iktidarının oluşmasını istemiyorlardı. Kabul edilir ya da edilmez. Bunu ben şu parti bu partinin üstünde durmuyorum. Beni tanırsınız. Benim bir siyasi görüşüm, bir düşüncem vardır. O şurada durur. Ama benim nezdimde tüm insanlar, tüm Seydişehirler benden içeridir. Bu noktada çok netimdir ben. Ama hiçbir zaman tek parti iktidarını istemediler. Koalisyonlarla bu ülkeyi götürdüler ve istedikleri zaman hükümet krizi çıkardılar, istedikleri zaman iktidar krizi çıkardılar. Ülkenin istikrara kavuşmasını engellediler. Bu dönem bunu ortadan kaldırdı. Ve ilerleyen süreç çok daha farklı şeylere gebedir. Artık insanlar uyandı. Mesela Arap Baharı dediğimiz olay bile öyledir. Şimdi düşünün, Libya'dan en büyük zarardı. Bunun da önüne geçilmiş oldu. Bu açıdan biz şükrediyoruz. Allah'a hamdolsun. Bu mevzulara çok girmek istemiyorum. Yani bir konferans 88 bindi. YÖK'ün artırdığı kontenjanlarla bu sayı bu sene 94 bine çıktı. Mevlana Üniversitesi'nden muhtemelen minimum 2000, 3000 de gelebilir. Öğrenci gelecek. Bu aşağı yukarı 95 bin, 96 bin öğrenci demektir. Bir ara 104 bini görmüştük. Yine göreceğiz. Öyle gözüküyor. İstanbul Üniversitesi en kalabalık birinci üniversite, biz ikinci üniversiteyiz. Ve kurumsal altyapısı oluşmuş Türkiye'nin ilk kurulan 15 üniversitesinden birisidir. Bizimle birlikte 5 üniversite birlikte kurulmuştur. Samsun, Gaziantep, Selçuk, Akdeniz, hocam başka hangisiydi? Benim hatırladığım bir tane daha Elazığ olabilir, Fırat veya bir son olabilir bizden. Şimdi onlarla yan yana koyduğunuz zaman çok şükür iyi durumdayız. Erciyes sanırım birisi. Şu anda girişimci ve yenilikçi üniversiteler sıralamasında Türkiye'de 12. sıradayız. Vakıf üniversitelerine çıkın ki her birinin arkasında birer holding var. 6 tane. Devlet üniversiteleri içerisinde 6. sıradayız. Bu bizi çok mutlu ediyor. 5 ayrı kategoride yapılan bir değerlendirmedir. Bunu niye anlatıyorum? Selçuk Üniversitesi sizi tabii ki ilgilendiriyor ama bu toplantının en azından konusu olmaz. Şunun için anlatıyorum. Büyük bir güç. Ve bu gücün başında Seydişehirli bir hemşehrimiz var. İşte bunu Seydişehir'in gelişmesi için, kalkınması için, kültürel anlamda tekamül etmesi için nasıl kullanabiliriz, nasıl değerlendirebiliriz? Bunu planlamamız lazım, bunu yapmamız gerekiyor. Bu metrajlı.